Herkese merhaba. Bu haftaki konumuz alışverişe gitmeden önce ne yapmalıyım? Alışveriş sırasında nelere dikkat etmeliyim ve aslında buzdolabını nasıl düzenlemeliyim ve besinleri nasıl saklamalıyım? Bunun ufak bir özeti. Her hafta aslında bir kere en az bir alışveriş düzenimizin olması gerekiyor. Biz genelde eksik listemize göre hareket edip ondan sonra hiç ihtiyacımız olmayan şeyleri alıyoruz. Aslında alışveriş listesinin en önemli şeysi eksik listesi, yani ihtiyaçlarımızı ve ihtiyacımız olmayan şeyleri belirlemek ve ona göre de bir bütçe planı yapmak. Çünkü fiyatlarla daha iyi bir şekilde anlaşabilmek için mutfağın içindeki besinleri iyi bilmek gerekiyor. Nelerimiz olduğunu ve nelerle neler çıkartabileceğimiz, yani hangi besinlerle neler çıkartabiliriz ve o besinlerin dayanıklılığı. Çünkü aynı zamanda birçok gıda da çöpe gidiyor ve bu çöpe giden gıdalarda tercih etmediğimiz, olmaması gereken bir şey. Gıda israfı da çok fazla oluyor. Öncelikle alışverişe gitmeden önce bir alışveriş listesi yapmak gerekiyor ve bunu haftalık olarak bakmak gerekiyor. Hatta alışveriş yaptığınızda aldığınız ürünlerin tarihlerine bakarak da aslında neyin tarihinin geçebileceği ve ne kadar süre önce aldığınızı fark ederek o besinlerin tarihi geçmeden de onları yapmak da önemli. Bunun için de aslında haftalık bir menü planı yapmak evde önemli. Yani bu hafta aslında işte 2 gün bakliyat, bir gün kırmızı et, bir gün beyaz et gibi gibi kendinize bir plan yapmak ve plan oluşturmak çok önemli. Hem maliyet açısından çok önemli hem de aslında sizin dengeli beslenme açısından çok önemli. Çünkü bizim vücudumuz bir haftalık döngülerle çalışır. Yani bizim beslenme rutinimiz de, uyku rutinimiz de aslında her şeyimiz o bir haftalık sirkadiyen ritim içindedir ve besinler bu konuda çok kıymetlidir. Eğer bir hafta içinde yeterli proteininizi almazsanız kas kaybınız olabilir. Yeterli derecede karbonhidrat almayıp üstüne egzersiz yaparsanız glikojen deponuz boşalıp çok yüksek dozda kas kramplarınız, kas ağrılarınız olabilir. Bunlar gibi durumlar için beslenmenin dengesi ve evdeki besin çeşitliliği de çok önemli. Öncelikle bence evinizde böyle bir tablo yapın. Meyveler bir sütuna, sebzeler bir sütuna, hatta sebzeleri nişastalı ve nişastasız sebzeler olarak da ayırmak önemli. Çünkü nişastalı sebzeleri karbonhidrat kaynağı olarak da kullanabiliyoruz. Tahıllar bir kenara, bakliyatlar bir kenara ve tohumlar, baharatlar olarak bir sütun olarak evinizde ne var ne yok görmek açısından ve besin çeşitliliğiniz açısından çok önemli. Bir alışveriş listesi yapalım. Ben markete gitseydim önce nişastasız sebzelerden başlardım. Mevsimine göre besin tüketimi çok önemli. Hem daha uygun fiyatlı hem de daha doğal olduğu için ve daha az katkı maddesi, daha az pestisite maruz kaldığı için daha sağlıklı. Nişastasız sebzelerden başlardım. Brokoli alırdım, karnabahar alırdım, soğan alırdım, sarımsak alırdım. Kuşkonmaz eğer fiyatı Düşmüşse, indirimdeyse alırdım. Nişastalı sebzelere geçerdim sonra. Nişastalı sebzelerde patates var. Tatlı patates alırdım. Bal kabağı alırdım. Bal kabağının çorbasını yapardım. Pancar alırdım. Ve aslında o haftaki menümü planlardım. Ne yapabilirdim? İşte haşlanmış brokoli, karnabahar yapabilirim. Pancardan çorba yapabilirim. Bal kabağından çorba yapabilirim ve bütün hafta o sebzeleri tüketmiş olurdum. Onun dışında evdeki meyve tüketimi de tabii ki önemli. Meyve porsiyonlarına dikkatli bir şekilde aldığımız sürece salataların içine özellikle meyveyi öneriyorum. Daha önceki videolarımda bahsetmiştim. Hazır kış ayı bir nar alırdım ve aslında haftada her gün salatama yarım nar taneleriyle birlikte renklendirmeye çalışırdım. Aynı zamanda iyi yağlar konusunda hassasiyetim artık belli. Hepimiz farkındayız. Zeytin ve zeytinyağının kıymeti bambaşka ve biz ne kadar zeytinyağını kullanırsak aslında antioksidan kapasitemizi de o kadar geliştirmiş oluyoruz ve zeytinyağını aslında her şeyde kullanmaya da çalışmak bizim için iyi olur. Ve bunun gibi durumlarda örnek veriyorum, sağlıklı yağlarla ilgili fiyat artışlarından dolayı da indirimleri takip etmek çok önemli. Bu da sık sık markete gitmekten geçiyor. Market bilgisine sahip olmaktan geçiyor. Fiyatların artmasıyla birlikte bilincimizin daha çok artması lazım. Çünkü besin çeşitliliğinin bizdeki azalması demek vitamin, mineral kayıplarına yol açacağı için bu durumla bizim de başa çıkmamız gerekiyor. Proteinlere gelecek olursak, proteinler maalesef ki dünya üzerinde ve özellikle ülkemizde az tüketiliyor. Tercihimiz karbonhidrattan yana oluyor demiştik ama bunu nasıl arttırabiliriz? Kemikleri alıp kaynatıp bir kemik suyuna dönüştürdüğümüzde hem o kolajen yapıdan fayda sağlayıp hem de yemeklerin içine katarak protein oranını sebzelerdeki veya bakliyatlardaki arttırabiliriz. Bakliyatlar da bizim için güzel bir protein kaynağıdır. Bakliyatları fermente ve filizlendirmeyi hep bahsediyorum. O şekilde tüketerek daha az dokunmasını sağlayabilirsiniz. Özellikle et, balık, tavuk ürünlerinde tavuk yönelimimiz daha fazla oluyor. Evet, tavuk protein açısından yüksek bir beyaz ettir. Ama dediğim gibi içeriğindeki östrojen oranı yüzünden, aslında hormonlar yüzünden tavuğu da çok fazla tercih edilmesi bizim sağlığımız açısından zararlı. Özellikle kadınlarda, erkeklerde de aynı şekilde geçerli. Prostat, meme kanseri gibi kanserleri arttırıyor. Ama hiç mi tüketmeyeceğiz? Tüketeceğiz. Hafta 1 veya 2 gün tercih edilebilir. Bunun sebebi de protein kaynaklarından en azından fayda görmemiz. Tavuk suyunu ya da şöyle yapabilirsiniz. Haftada bir gün tam bir tavuk alıp tavukların etleriyle kemiklerini ayırıp bir gün o tavuğun kemiğinden çorba yapıp diğer günlerde o haşlanmış tavuğu kullanmak da olabilir, fayda sağlayabilir ve bu da bir haftaya yayılabilir ya da fazlasını da buzluğa atabilirsiniz. Fazlasını buzluğa atma şeklinde ilerlersek proteinler de iyi olur. Çünkü dediğim gibi proteinlere ulaşımımız az olduğu için tercih etmediğimizde de mutlaka onu saklayıp bir sonraki dönem için kullanalım. Haftada 2 veya 3 gün kırmızı et beyaz et gibi etlerden faydalanmamız önemlidir. Özellikle de mevsiminde balık yemeniz tabii ki tercihimiz olacaktır. Tabii ki son olarak yumurta benim vazgeçilmez proteinim. Yumurta bizim için çok kıymetli. Hiçbir proteine hayvansal kaynakla ulaşamıyorsak da yumurtaya ulaşmaya çalışalım. Çünkü bizim temel ihtiyaçlarımızı karşılayan bir protein. Proteinler bu kadar. Şimdi karbonhidratlara geçiyoruz. Karbonhidrat kaynakları arasında tabii ki pirinç tüketimimiz çok fazla. Makarna tüketimimiz çok fazla. Bizim makarnaya olan düşkünlüğümüzü biraz daha patatese gibi kök sebzelere, işte tatlı patates olur, balkabağı olur, bunlara çevirebiliyor olursak çok daha iyi. Kullanacaksanız kepekli makarna kullanabilirsiniz. Pirinç çeşitlerinden basmati pirinç, kan şekerini düzenleyen pirinçler arasında siyah pirinç aynı şekilde. Ama normal pirinçte de bir sınırlama olması gerekiyor. Daha önceki videolarımda bahsettim. Nişastası yüksek besinlerin soğuk tercih edilmesi kan şekerinin düşürme hızını birazcık daha azaltıyor. Yani soğuk patates sıcak patatese göre daha az kan şekerini azaltıyor. Aynı şekilde pirinç için de diğer karbonhidrat kaynakları için de biraz daha soğuk tüketmek, çok cayır cayır sıcakta tüketmemek de bizim için önemli. Baharatlar konusu çok önemli çünkü yemekleri lezzetlendiren şey baharatlar. Ben kendi danışanlarıma şunu diyorum. Canınız hangisini çekiyor? Yani bir ara canınız hep kimyon çekiyor olabilir, bir ara hep karabiber çekiyor olabilir, bir ara acı çekiyor olabilir. Mutlaka ve mutlaka baharatları çeşitlendirmek çok önemli. Farklı şekillerde kullanmak, yumurtaya eklemek, sebzelere eklemek, salatalara eklemek, kekik, nane gibi bunları da alışveriş listenize mutlaka ekleyin. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi haftalar dilerim.